Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Evet, canlı yayınımıza başladık. Bitcoin düşüşünden sonra neler olacak piyasada? Hemen hızlıca bunu değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz dün itibariyle çok pis bir düşüş gerçekleşti ve gerçekten çok e, böyle moralleri alt üst etti. Evet, seste görüntüde bir problem yoksa hızlıca yayına başlayalım istiyorum. Teşekkür ederim Filizciğim. Evet, ses görüntü on numara. Hemen başlayalım. Neler olacak? İlk önce neden düştüğümüzden bir bahsedelim istiyorum. Biliyorsunuz e, A B D'de yüzde dört nokta üçe yükselen işsizlik resesyon endişeleri yaratmaya başladı. Japonya'dan da on beş B P faiz artışı sonrası düşük faizle borçlanıp carry trade yapan yatırımcıların faiz artışı sonrası zarar yazması ve ayrıca Japonya borsasında sadece bir günde yüzde onun üzerinde değer kaybı ve tabii ki en önemlisi de İran'ın İsrail'e saldırı ihtimalleri bir yüzünden Bitcoin'de nasibini aldı ve tabii ki ani düşüşlerle karşı karşıya kaldık. E, tabii kripto piyasasının moralleri alt üst oldu. E, ama bu hani düzelmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Elbette yazdığım gibi her gecenin bir sabahı vardır arkadaşlar. İyi yayınlar demişsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Mahvolduk hocam demişsiniz. Mahvolmadık. Birazcık daha sabır ve neler oluyor şu an Bitcoin cephesinde bir inceleyelim bakalım. Haklısınız, bir şey diyemiyorum. Umutlarımız gittikçe azalıyor diyorsunuz. Güven kaybı yaşadınız. Sıkıntınız tabii ki had safhaya çıktı. Durduk yere şöyle bir iğneyle, yani biz kırk sekiz bin lira kadar bir iniş sergiledik ki bir önceki yayında elli üç bin üç yüz kırkta kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Buradan dönüş yapmamız gerekiyor. Çünkü alçalan kanal trend devam formasyonu içerisinde kalmamız gerekiyor derken burada bir doji beklerken büyük kırmızı bir mumla haftalık kapanış zaten güçlü ayı bölgesi mum analizine göre olmuştu. Akabinde çok hızlı bir mum daha geldi. Tabii ki bu haberleri kestirmek çok zor teknik analizde. Maalesef duyduğumuz gibi bu şekilde devam ediyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi gelelim, gelelim.
E, durum vaziyete gelelim. Şimdi bir saniye. Bir dakika. Evet. Şimdi elli beş bin sekiz yüz elli üç ile elli üç bin üç yüz kırk dolar aralığında ne vardı? Önemli bir destek bölgemiz vardı. Bu desteğin altına iğne attık. Geri çok şükür e, ve tekrardan e, bir saniye arkadaşlar. Evet, bir saniye. Evet. Bir dakika, bir problem vardı. Onu halletmeye çalışıyorum. Bilgisayarda. Evet. Şimdi gelelim tekrar, kusura bakmayın. elli beş bin sekiz yüz elli üç, elli üç bin üç yüz kırk dolar dedik ya. Şimdi buraya baktığımız zaman elli üç bin üç yüz kırk doların üzerine geri gelmemiz gerekiyordu. elli üç bin üç yüz kırk doların üzerine geri çıkmamız şarttı. Çünkü neden? Ee, burada bir kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Hatta elli üç bin üç yüz kırk değil elli dört bin iki yüz doların üzerinde durmamız lazım ki alçalan kanalın içerisine geri gelelim. Hatta burası elli dört bin seksen birmiş. Pardon, elli dört bin üç yüz kırk beşmiş pardon. Şimdi elli dört bin, hadi dört yüz diyelim. elli dört bin dört yüz üzerine bir çıkış yapmamız da lazım. Çünkü şurada gelen alçalan kanalın içerisinde kalmamız gerekiyor. Haftalığa kadar, şimdi haftalıkta pazar kapanışına kadar elli dört dört yüzün üzerine çıkmamız çok çok önemli. Olası bir senaryoda elli üç bin üç yüz kırk doların altında gelecek bir kapanış, tekrar bakın kırk sekiz bin yüz doksan beşe değemedik. kırk sekiz bin yüz doksan beşe değmemize neden olabilir. Bunu da es geçmek istemiyorum. Sonuç olarak burada R S I'da bir W hareketi var. Bir tık daha düşme potansiyeli de gösterebilir. Akabinde ondan sonra yukarıya çıkabiliriz. Yani dikkatli olmak da önemli biliyorsunuz. Hatta bu gece İran işte İsrail'e saldırabilir, bir şeyler olabilir gibi haberler de geliyor. Ona göre de dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi haftalıkta Bollinger Band'ın dibindeyiz. M A C D ama düşüşüne devam ediyor. Stokastik R S I da düşüş sinyalinde. Şimdi, şimdi R S I'ye baktığımızda R S I'da W'nun bir tık ayağını yapması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim üç günlük grafik bize neler söylüyor. Önemli olan burada. üç günlük grafiğe baktığımızda aslında R S I'da dibe gelmiş bir üç günlük grafik var ama M A C D ama düşüşüne devam ediyor. Yani burada bir tık daha yüz üç günlük hareketli ortalamaya tutunmuşuz ama hala altlardayız. Yine bakın elli dört bin dört yüzün üzerine çıkmamız şart. Bu hem üç günlükteki, e, yüz üç günlük hareketli ortalamanın üzeri hem alçalan kanalın içerisi. Şimdi buraya baktığımda bir gün sonra, yani yarın gece bir üç günlük kapanış gelecek. Bu üç günlük kapanış geldiği takdirde ondan sonra yukarı yönlü olası bir senaryoda pivot noktası var altmış iki bin altı yüzden geçen, o pivot noktasına gitmek isteyecektir. Ama şu an için bunu yapabilmesi için elli dört dört yüz önemli bir seviye. Şimdi gelelim. Gelelim günlük. Günlükte diyor ki ben dipteyim. M A C D da düşüş sinyali yapabilirim. Bu gece de günlük kapanışımız olduğuna göre. Bunu biraz bir tık yukarıya çekmeye çalışıyorlar ama hacimsel bir yetersizlik var. Yani bunu tabii ki, e, elli altı binlere, elli yedi binlere getirsinler ki, değil mi? Güçlü boğa bölgesinde bir kapanış gerçekleşsin ki yukarı yönlü bir hareket gözlemleyelim. Ama şu an itibariyle elli üç bin dokuz yüzlerde gezen hacimsiz bir Bitcoin var karşımızda. Evet, indikatörler dibi boylamış gibi görünse de bir tık daha belki bir tık daha bizi biraz daha zorlayıcı süreç gelebilir mi? Onlara da bakmak lazım. Şimdi dört saatliğe girdiğim zaman dört saatlikte bakın dört saatlikte R S I kendini bir anda topladı bu gün içerisinde. kırk sekiz binlerden tekrar elli beş bin dolarlara yukarı gittik. Bir toplamaya devam ediyor gözüküyor. Yükseliş sinyalleri var gözüküyor. Olası senaryoda hani elli altı bin sekiz yüzü kırmasıyla birlikte gideceğimiz rakam altmış bir bin sekiz yüz civarları olacak. Yani şu an itibariyle dört saatlikte toparlanıyor ama çok hızlı bir toparlanma görmüyoruz. Hani burada bir oyalanma toparlanması. Acaba buradan bir W hareketiyle kırk sekize deyip geri mi yukarı gideceğiz? Onu da gözlemlemek gerekecek. Şimdi burada bir belirsizlik durumuyla karşı karşıyayız. Yani aslında günlük dört saatlik düşüşünü tamamlamış vaziyette. Bu güzel bir şey. Ama üç günlükteki dead cross'u da düşünmek gerekiyor. Başını aşağı çevirdi elli E M A. Devam ederse yüz ve iki yüz E M A'yı da kıracağı için hani bu bir tık daha bizi gene bir kırk sekiz kırk altı bin denemesi getirir mi? Ona bir bakmak gerekecek. Şu an itibariyle de tabii ki pazar gecesine kadar da bizim tekrardan elli dört bin dört yüz üzerinde kapanış yapmamız gerekecek. Hangisi çalışacak gözlemleyeceğiz. Bir tekrar bir tık daha düşüş gelecek. Arkasının akabinde W'nun dibini yapıp ondan sonra mı yukarı gideceğiz gibi bir soru karşımıza çıkıyor. Bu önemli. Şimdi tabii ki biz de yıldık, bıktık. Yani böyle bir düşüşleri görmek gerçekten can sıkıcı bir durum haline aldı. Neler olur bakacağız duruma göre. Ama haftalıktaki bir pozitiflik, şuna bağlı bir pozitiflik var. Hani burada bir dead cross yok. Burada bir yüz E M A'nın iki yüzü aşağıdan yukarıya kırması var. Kırdığı takdirde tekrar yukarı yönlü bir hareket gelir mi?
Yoksa gelmez mi? Bunları bir tartışacağız. Bunları bir gözlemleyeceğiz. Şimdi bu şekilde devam ederken Bitcoin, tabii ki burada şu an kritik süreçteyiz. Yani onu söylemek istiyorum. Burası bir kritik süreç. Neden kritik süreç? Bir kere elli üç bin üç yüz kırkın üzerinde kalmamız şart. Bir kere elli dört bin dört yüz üzerinde kalmamız şart ki kırk sekiz kırk altı bandına geri inmeyelim. İnecek olduğumuzda şu an bize zaten elli haftalık hareketli ortama destek görevi gördü. Geri çekildik. Tekrar bir elli E M A'yı denemeye kalkarsa yine işte bizi buradaki eski çanağın boyun çizgisi olan kırk sekiz bin yüz doksan beş dolar bekleyecek. Tam oraya da değdirmediler. Peki gelelim, gelelim, e, gap muhabbetine. Gap'te de çok ilginç bir şey yaşadık. Ne gibi derseniz, normalde kapatması gereken gap'i şöyle göstereyim. Kapatması gereken gap'i şuradaki kapatırken aşağı bu kadar inerken bir daha gap boşluğu oluşturdu. Demek oluyor ki tekrar yukarı bir çıkarsak altmış iki bin dört yüz yetmiş ile elli sekiz bin yedi yüz doksan aralığında bir gap boşluğu oluşturdu. Şimdi burada da baktığımız kadarıyla iki yüz günlük hareketli ortalamanın destek olduğunu, tekrar bir pivota çıkma potansiyeli yaşayabilir mi? Bunlara bir bakacağız. Yani burada günlükte tabii ki ne zaman kapatacak? Günlük artık dibe geldi. Gece üç kapanışında bunu gözlemleyeceğiz. Gece üç kapanışta günlüğün tekrar elli dört bin elli beş bin civarına geri gelmesi lazım. Yukarı yönlü geldiği takdirde, hani bu şu an C M L'ler kapandı vadeliler ama buraya gelirsek, bu gap'i kapatırsak, hani tekrardan bir altmış iki bin bandına yukarı yönlü gelme potansiyelimizin de gap boşluğu olduğu için gözlemleyebiliyoruz. Ama illa gap'i kapatacak diye bir kaide yok. Hemen kapatacak diye bir kaide de yok. O yüzden de hani gap'i biraz ikinci plana çekmek istiyorum. Şimdi Bitcoin dominansına bakalım. Ben şu an e, yazılarınızı görmüyorum. Bitsin öyle sizin de yazılarınızı okuyacağım. Şimdi gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansı ciddi anlamda e, zaten e, çok fazla yükseliş yaptı. Çok değişik yükselişlere gebe kaldık. Bakın burada durmadan yükselen bir B T C dominansı var. Yukarı yönlü gidiyoruz. Durmadan gidiyoruz ve bununla birlikte yüzde elli yedilere kadar geliyoruz. yüzde elli yedilere kadar geldiğimiz takdirde de gördüğünüz gibi zaten haftalıkta da e, bir golden cross gerçekleşti. Şimdi yüz E M A iki yüzü kırdı, yukarı gidiyor. Burada bir çanağa mı gidiyor acaba? Hani ama gözlemlediğimiz gibi aylıkta, haftalıkta artık tepede. Hani burada bir çıkacağı nokta yüzde elli sekizler olabilir. yüzde elli sekizlik kısımdan acaba geri döner mi? Ama aylıkta da elli E M A'nın başını aş yukarıya çevirmesiyle tekrar bir yükseliş gelme potansiyeli olduğunda hani yukarı seksen bin, seksen dört bin aralığını Bitcoin'de beklediğimiz durumlar vardı ya, yüzde yetmiş üçlere kadar varan bir hareket gerçekleştirmesi gerekiyor ki hani ona göre gözlemleyeceğiz. Altlar erir mi? Erimez. yüzde yetmiş üçe çıkan Bitcoin'de. Niye? Hani Bitcoin kendini toparladığında altlar da kendini toparlamaya başlayacak. Burada yataya bağladıktan sonra altlara para girişi olunca hızlı hızlı yükselişleri göreceğiz. Şu Bitcoin dominansı acaba ne zaman bir kendini çekecek, ona bakacağız. Haftalıkta aslında düşüş sinyalli, günlükte de düşüş sinyalli çalışsa da bir türlü hani, e, durmadan küçük çanak yapı yapı yukarı yönlü çıktığını gözlemliyoruz. Altcoin'ler cephesine geldiğimiz zaman, ki altcoin'lere gelmeden önce sizin bir, e, okuyalım neler var. Evet. Özgür Bey demiş, bidon uçuşunu tamamladı. Savaş kabinesine çıkacak. Sonucu bekliyoruz. Trendin yönü belli olacak ona göre demiş. Evet. İyi yayınlar, mahvolduk dediniz. Mutlarımız gittikçe azalıyor. Bittik, öldük diyen yazanlar. Hocam bir bacak daha gelir mi aşağıya? İşte gelirse o zaman bir kırk sekiz bin yüz doksan beşe deyip son arka, akabinde yukarı yönlü bir çıkış görebiliriz. Tabi gelirse yani. Evet, elli iki bin ile kırk dokuz binde iki tane likidasyon varmış. Evet. En son dönüşte kapatır demişler. Şimdi aslında dünya genelinde bir düşüşle karşı karşıyayız. Dünya genelinde yani, e, Amazon'undan tut, hani Elon Musk'ın Tesla'sından tut, onun Nasdaq'tan tut, her şeyde bir düşüş gerçekleşti dün itibariyle. Yani normalde baktığımız zaman, e, gene ne-, neyse ki hani Bitcoin şu, şu anda biraz kendini toparlaması da açım, bizim açımızdan iyi diyebilirim. Ama şu anda savaş verdiğimiz nokta elli üç bin olayı, yani o, o nokta birazcık korkutuyor tabii ki. Yani elli üç bin üç yüz kırk, elli beş bin sekiz yüz elli üç bandına tutunması lazım. Yani bu tutunamazsa gene bir kırk sekiz bin yüz doksan beşi görürüz. Hocam demiş Çağla Hanım, bu çöküşten sonra boğa bekliyor musunuz? İyi yayınlar demiş. Evet bekliyorum, çünkü daha tam biz zaten senelerdir Bitcoin'in yüz bin dolar olmasını bekliyoruz. Yani beklentimiz o yönde. Yani buralarda baktığımız zaman biz buradan itibaren, yani biz buralarda da yüz bin dolar bekliyorduk. Burada da yüz bin dolar bekliyorduk. Burada da bekliyorduk. Dipte de bekliyorduk. Buraya gelmiş Bitcoin burada oyalanıyor. Aşağı inse de biz gene yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz.
Çünkü sonuçta halving gerçekleşti. E T F onayları geldi. Hani burada sadece sıkıntımız hani şu gelen manipülasyon haberleri, değişik değişik haberler arka arkaya geliyor. Japonya muhabbeti biliyorsunuz, biraz önce anlattım. Ee, resesyon korkusu endişesi, e, savaş endişesi. Hani hiç beklenmedik şeylerle karşı karşıya kalırız. Bitcoin ne yapsın ki bu durumda yani? Ya haklı yani, ne yapsın? Ya yükseleceğim de önüme o kadar çok set kuruyorsunuz ki diyor. Rica ederim Serhat Bey, sayenizde emniyet alabiliyoruz hocam. Teşekkürler demişsiniz. Emeğinize sağlık demişsiniz. Ne demek? Yani şimdi burada dikkatli olmak gereken durumlar bunlar. Yani şu an bir belirsizlik var dediğim nokta şimdi İran yine bir şeyler patlatacak mı? Hani F E D acil bir indi, faiz indirim kararı mı alacak acaba? Öyle olursa ne olacak? Çok da iyi olmayabilir. İyi derken, beklerken yani bilmiyoruz burada neler olacağını. Ama diyorum ki elli üç bin üç yüz kırk bu yukarıdaki destek bölgesiydi. Bunun altına gelen bir kapanış kırk sekiz bin kırk altı bin bandına bizi götürebilir. Ve götürdüğü takdirde de artık ben oralardan dönüş beklerim. Hani daha bir aşağısına da gelirse kırk altı bin sekiz yüz otuz altının altında kapanış yapması lazım. Ona göre aşağı inmemiz lazım diye düşünüyorum. Evet. Şimdi hocam vadeli pozlarımın yüzde kırkı eridi. Lig fiyatım yok halen. Sizce kapatıp yüzde kırk yüzde elli zarar edip unutayım yoksa taşımaya devam. Şimdi bu böyle bir şeye ben karışırsam yatırım tavsiyesi vermiş oluyorum. Yani bu söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Buna sen karar vereceksin. Bu senin fikrin. Yani ben bu konuda hiçbir şekilde etkilemem. Sonuçta vadeli pozdasın. Yani şimdi sat derim yukarı gittiğinde, vay sen sat dedin yukarı gitti dersiniz. Satma desem vay eridi gitti sen satma dedin dersiniz. Yani şu an pi- piyasada bir belirsizlik var. Zaten bu piyasada hani uzun poz açmak da tehlikeli. Altcoin aldılar mı hocam? Ya ben dün Ethereum aldım. Ethereum'da scalp işlemler falan yaptım. Birazcık ama çok böyle bir yüksek bir parayla değil yani. Ondan sonra hani denemek denemek için yaptım şöyle ne yapılır falan diye.
Ya niye yapılmasın? Eğer paranız var zaten nakitte olanlar şu an bu düşüşlerde toplar. Ha ben yok kırk sekize bekliyorum, kırk sekize inecek diyen de neyi bekler? Haftalık kapanışı bekler. kırk sekize inecek mi, inmeyecek mi, yoksa elli üç üç yüz kırktan mı dönecek? Ne zaman alım yapılır? elli üç kırk, elli üç nokta, ya elli üç bin üç yüz kırktan dönüşü gördün. Yukarı yönlü gidiyoruz. Alım yapılabilir. Zaten hepsi diplerde. Baktın buradan dönmüyoruz, aşağı gidiyor. Dersin ki Bitcoin kırk sekiz bin kırk altı binden dönüş yaparken alırım. Altcoin'leri nakitiniz varsa hani yüzde elli nakit yüzde elli hani altcoin'leri yatıracak şekilde tekrardan böyle bir ani F A D durumlarında o yüzde elli nakit sizin kurtarıcınız olacaktır. Yani bu düşte toplama yapıldı mı? Yapanlar var tabii ki canım, yapıyorlardır yani. Yani daha önce almayanlar da yapıyordur. Hani ama acaba Japonlar yaptı mı? Yani şu anda zaten piyasa yüzde yirmi, yüzde, yüzde yirmi dün düşüş varken şu an piyasa bir toparladı. Hani yüzde sekizlere, yüzde onlara tekrar bir geldi. Eksi olarak tabii ki ama hani burada bir tekrar altcoin'lerde yukarı yönlü bir otuz bekliyor musunuz? Neye otuz bekliyorum? Çağla Hanım, neye otuz bekliyorum? Ben anlamadım. Evet. Valla aniden Erhan Bey demiş F E D toplantı kararı var mı? Bilmiyorum, bakmadım ben de şu an için. F E D'in acil bir toplantı kararı olmuş. İşte bu top, acil toplantı kararında faiz indirimi mi getirecek, yok başka bir şey mi diyecekler bilmiyorum. Toplandılar mı onu da bilmiyorum acil olarak. Yani ondan haberim yok şu an için. Onu bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Ha, otuz bin dolar bekliyor musunuz? Yok, şu an otuz bin dolar beklemiyorum. Çünkü daha önümde kırk sekiz kırk altı var. Hani onun altında daha farklı şeyler var. otuz bin dolara yani şu an için otuz bin dolar buralar ya. Yani beklemiyorum daha. Pivotun da altı. Yani pivot noktası da burada otuz dört bin üç yüz kırk beşten geçen bir pivot noktası var. otuz bin doları şu an beklemiyorum yani. Ya o kadar inebileceğini de düşünmüyorum zaten. Yani şu an için değil. Savaş kabinesi toplanmış A B D'de.
Tabii ki yani ekonomiye etkisi olacak. Ben bundan bundan da Bitcoin etkilenir mi? Ha, savaşın ekonomiye etkisi olacak şu an. Bundan da Bitcoin etkilenir mi? Ya şimdi savaş zamanlarında Bitcoin genelde yukarı yönlü hareket etti. Ya bu onu pozitif mi etkiler, negatif mi etkiler şu an için bilmiyorum. Ama şu anda sadece savaş yok. üç dört tane sebep var. İlk yayından önce söylediğim sebepler. Şimdi bunların topluca bir fadı var. Bu FUD'la birlikte ne yaşayacağız onu görmek lazım. Hani savaş çıkacak mı çıkmayacak mı onu ben bilmem. Ama bildiğim bir şey varsa Bitcoin'in şu anda teknik analiz kısmında elli dört bin dört yüzde elli üç bin üç yüz kırkın üzerinde kendini toparlayıp kalıcılık sağlarsa yukarı yönlü gitme potansiyeli oldu. Sağlamazsa kırk sekiz bin yüz kırk, yüz doksan beş ile kırk altı bin sekiz yüz otuz altı dolara inmesi. Yani hani tekrardan o inip oradan tekrar devam etmesi. Evet. Şu an için bunları gözlemliyoruz. Evet, gene bir şey anlatıyor benimkisi. Evet. Yani şu an için durum bu vaziyette. Bugün gündüz de zaten Telegram'da bir saatlik canlı yayın yaptım. Telegram kanalıma da girerseniz sesli mesajlarımı ve ayrıca anlık bizim grafiklerimizi görebilirsiniz. Anka Traders ekibimizden, e, ekibimizden faydalanmak isterseniz sınırsız ve ücretsizdir. Açıklamalar kısmında Anka Destek ekibimize yazabilirsiniz ve bu şekilde yola devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Size aydınlatmak için söyledim. Haftalık kapanışın önemli olduğunu özet geçmek istiyorum. Kedi aşağı inmeyecek ya, zaten zemin bahçe katında oturuyorum ben. Kedi biraz önce iki tane yaş mama yedi. O bir şey gördüğünde bana anlatma ihtiyacı hissediyor, onu fark ettim. Ee, dışarıda bir kedi görmüştür, onu söylüyor. Yani. Yani çok değişik bir şey. <laughs> Neyse. Yani haftalık kapanış çok önemli. Bir pazara kadar bekleyelim, olur mu? Yani pazar gününe kadar bunun e, alçalan kanalı tekrar girip girmeyeceği, alçalan kanalı bozulup bozulmayacağını görmemiz gerekiyor. Evet, kanal linkimiz açıklamalar kısmında. Şu an Filiz Hanım da attı. Tekrardan sohbete. İnebilir, B T C aşağı inecek diyorlar. Yani haftalığı bir görelim diyorum ya, işte haftalık kötü kapatırsa inecek. üç günlükte bir dead cross muhabbeti var mı? Yani bunları bakıyoruz. İnerse de diyoruz ki kırk sekiz bin yüz doksan beş kırk altı bin sekiz yüz otuz altı destek bölgesi olacak. Oradan dönmesini bekleyeceğiz diyorum. Şu an için bu kırk sekiz kırk altıya inmemesi için de elli üç bin üç yüz kırkın elli dört bin dört yüzün üzerinde tutulması lazım diyorum.
Ya eniştem yazıyormuş ya, kusura bakma. <laughs> Hocam kedi acıkmış diye. <laughs> Yani şu an eniştemi gördüm de gülücük atıyor. <laughs> Nereye inecek ne demek? Allah Allah. Evet. Hocam çarşambadan sonra yükseliş bekliyorsunuz, geçerli mi? Yani yükseliş bekleme durumum dediğim gibi çarşambaya kadar niye bekliyorum? üç günlük kapanış var ya. üç günlük kapanış yarın gece olacak. Yarın gece bunu yukarılara çekerlerse, boğa bölgesi mum analizine göre bir kapanış gelirse çarşamba günü toparlama evresine giriyoruz demektir. Ama öyle çok ahım şahım bir toparlama olmayacak. Ben ne istiyordum? Bu e, burasının, bu şu iğneyi kırk sekize atmadan önce söylemiştim Çağla Hanım onu. E, burada yukarıda mum analizinde, yukarıda boğa bölgesinde, güçlü boğa bölgesinde bir kapanış gelecek şekilde iğneli bir doji bırakırlarsa bullish pin barla yukarı yönlü tekrar bir yukarı çıkma potansiyelimiz olabilir demiştim. Ama şu an biz kırk sekizlere iğne attığımız için şimdi bu iğneyi tekrar kapatmak için gelebilir aşağıya. Yani ya da alçalan kanal içerisinde kalırsa yukarı pivot noktasına gitmek isteyebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yani bir belirsizlik var şu an piyasada. Bunun için de yarınki üç günlük gece kapanışı ve haftalık kapanış çok önemli. Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Evet. Dediğim gibi e, Telegram kanalımıza girebilirsiniz. Açıklamalar kısmında var. E, beğendiğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Devamlı yayınlar açıp sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Ve ayrıca Telegram kanalında da günlük anlık sesli mesajlarımı, grafiklerimi de görebilirsiniz. Hem Hasan hocanızın hem benim. Orada grafiklerimizi paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum herkese. Ve merak etmeyin, düzeleceğiz. Ama dediğim gibi Ağustos ayının iki haftası var. Bakın altmış iki bin dolara gider Leyla Hanım. Güzel kapatırsa. Şimdi niye altmış iki, altmış iki bin dolara gider? Bir önceki yayını tam dinleyin. Gap var. Gap boşluğunu kapatmak isteyebilir diye. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bak ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ee, güzel olacak ama Ağustos'un iki, son iki haftası şu an önemli. Ayın yirmisine kadar bir sakin kalalım. Ayın yirmisini atlattıktan sonra rahatlayacağımızı düşünüyorum ben. Ağustos'un yirmisinden sonra. Bilginiz olsun. Piyasa rahatlayacak ama şu manipülasyonların da biraz hafiflemesi Ağustos sonunu bulacak. Bu Ağustos ayı çok kötü bir ay olarak geldi. Atlatan sağ çıkan bizimdir. Bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle.